Çok Güzel Hareketler başlıyor.
Ayakkabıları çıkarıyor muyuz?
Yani birini çıkarsan yeter.
Sekerek mi gezeceğim?
Hayırlı günler ev halkı.
Şurada misafir var, çocuklar var, etkileniyor ya.
Biz etkileniyoruz anne.
Sen niye böyle yapıyorsun?
Ya bir durun! Ulan senin baban! Bir durun lan! Yeter! Deli misiniz oğlum? Lan siz ne ara barıştınız?
Gel yanıma gel.
Geldim lan, konuş konuş.
Sen ne selektör yapıyorsun lan?
Aa, sopa mı? Sopa mı?
Ayağına denk al, benim canımı sıkma ha.
Ah.
Bak.
Artık herkes terapi alıyor. Ben de senin öfke terapisi almanı istiyorum.
Ben istemiyorum.
Canım benim, ne olur bir düşünsen şu terapiyi.
Düşündüm, istemiyorum.
Eğer terapiyi kabul edersen 3 gün anneme giderim.
Nasıl, ne yapıyoruz?
Çok Güzel Hareketler 2 yeni bölümüyle Pazar Star'da.